Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Etiket Tofaş oynuyoruz. Ee, ben bugün yanımda Alper yok. O diğer odada başka video çekiyor. Onun kanalına da abone olup like atarsanız sevinirim. Ve bu videoda sizden beklediğim like hedefi sadece bin like. bin like yeter. Hatta beş yüz. beş yüz bile benim için çok değerli arkadaşlar. O yüzden sizden beş yüz bin beş yüz bin ne ya? O yüzden sizden beş yüz k istiyorum. Ne ve Allah okumayı unuttum. Ee, o yüzden sizden beş yüz like istiyorum. Siz yaparsınız. Siz kralsınız be takipçilerim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bende olan arabalara bir bakın. Şöyle göz atın. Bu aşiret paketi Passat. Bu gazlama Honda'sı. Eski bir. Sonra ne vardı? Orada Fatih var. Çekici. Sonra burada Ford kargomuz var. Bunları hep kullanacağız. Ee, sonra bu burada bir tane traktörüm var. Bunu modifiye edelim hatta direkt. Ee, şöyle bundan hiçbir şey yok. Şöyle önüne bir tane ağırlık alalım. Panjur dediğine göre şu arkası oluyor galiba. Ah, evet. Ee, sadece bu olsa güzel mi olur? Evet ya, böyle kalsın. Bunu da aldık. Sonra arkaya ne ekleyelim? Bir tane böyle römork ekleyelim. Ya da küçük mü eklesek ya? Yok, büyük olsun. Büyük güzel olur var ya. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? E, renklere geldik. Bunun rengini şöyle şuradan şu, çek artık. Tamam. Bunu böyle kapalı mavi şey yaptık. Tamam, böyle mükemmel oldu bence. Metaliğini biraz daha şey yaparsak. Çek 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 çek. Tamam. Şu anda mükemmel oldu bence. Hatta şöyle biraz daha şey yapalım. Tamam, böyle kalsın bu. Şimdi traktörden sonra ne var? Benim böyle uzun yük taşıma tırım var. Bununla da oynayacağız. Sonra burada çingene paket var. Bu birinci çingene paket. Bu ikinci çingene paket.
Bu çingene paket değil, bu gazlamacı paket. Yani bunda çok güzel şarkılar açacağız birazdan. Şarkı mı dersin, müzik mi dersin, öyle şeyleri hep yapacağız. Bugün sizlerle beraber her şeyi yapacağız arkadaşlar. Burada yine çingene paket. Aynı şekilde. Bu üçüncü. Bu en güzeli. Connection yaz. Bu mükemmel. Bu, bu da. Bunu ben çok kullanmıyorum ama bu da çok güzel tabii ki de. Sonra burada bir tane doblomuz var. Arkasında basımız var. Bununla da müzikler dinleyeceğiz. Ege almadım daha. Ama isterseniz bir dahaki bölümde alırız. Yorumlara yazın. Ege'ye isteyen var mı? Taksi olabilir, polis olabilir. Her şey olabilir. Ama şimdi ee, bir araba seçelim. Gazlayalım mı? Yoksa müzik mi dinleyelim? Müzik dinleyelim ya. Tamam. Evet. Bence bu daha güzel. Şuradan bir tane şey alalım. Yalnız reklam değildir. Siz böyle olduğuna bakmayın. Ben sadece bunları araba almak için yapıyorum. Ay araba diyorum işte. Bilet almak için bu reklamları izlemek zorundayım. Ben zaten yazarım reklam değildir diye de. Neyse. Geçsin ama. yirmi saniyemiz kaldı. on saniye. Yani sırf videonun bir dakikasını buna harcadık. Delireceğim ya. Evet sonunda. Tam iki saatten beri bunu bekliyorum. Ner- nerede oynayalım? Köy dediğinizi duyar.